Milyonlarca öğrenci ve veli ara tatille ilgili yapılacak düzenlemenin ayrıntılarını bekliyor. Milli Eğitim Bakanlığı yeni bir düzenlemenin üzerinde duruyor. Buna göre eğitim süresinin artması ve tatilin kısaltılması hedefleniyor. Merakla beklenen ara tatille ilgili herhangi bir değişiklik olmayacak. Böylelikle Kasım ve Nisan ayında yapılacak tatiller uygulanmaya devam edecek. Ancak öğrencilerin yıl boyunca daha fazla okula gitmesi için 180 gün olan eğitim öğretim günü 200 güne çıkarılacak. Bu günlerin artması için de yaz tatilinin kısaltılması hedefleniyor. Birinci dönem 90 gün, ikinci dönemde 90 gün olmak üzere 180 gün olan eğitim öğretim günleri resmi ve milli dini bayramlara göre hesaplanıyor. Kimi zaman hava muhalefeti nedeniyle bu günler kısalabiliyor. Milli Eğitim Bakanlığı da bu durumun önüne geçmek adına gelişmiş ülkelerdeki süreyi de göz önünde bulundurarak bir çalışma halinde. Türkiye'de ara tatil düzenlemesinden önce yaz tatili 13 hafta olarak yapılıyordu. 2019-2020 eğitim öğretim yılından itibaren bu süre 11 haftaya düştü. Ancak diğer ülkelerde karşılaştırıldığında bu sürenin yine uzun olduğu belirtiliyor.
Öğretmenim, 125'i 12 gram 500 miligrama bölmemiz lazım. 125 gramı.
Tamam mı? Bundan iki tane alacağım.